Herkese günaydın arkadaşlar.
Sabahınız hayır dostlar.
Necesiniz?
Necesiniz? <laughs> Pazar günü biz uyandık. Çıkalım bir markete dedik. Kahvaltı için bir iki bir şey alacağız. Aslında beni çıkıyordu da ben peşine takıldım.
Peşime düştü.
Ay güneş varmış ya. Evin içi o kadar serin ki. Şimdi sıcak vurdu. Kapatayım mı? Konuşmayacaksak.
İnsan mayışıyor var ya.
He?
İnsan sıcaktan mayışıyor.
Aynen.
Sabah saatinde bu kadar sıcaksa öğlene doğru düşünemiyorum ama.
Ben de. Çok fena sıcak var şu an. Esiyordu ama.
Ha, bak biraz güzel oldu serin.
He, burası güzel. Gölgeye geçtik serin.
<laughs>
Arkadaşlar biz burada. Burada mıydı?
Hı?
Burada mıydı simitçi? Ne oldu?
Simitçi yukarıda. Şuna tekrar bakacağım.
Burada yakında simitçi var. Buranın simiti harika. O yüzden gelmişken bari buraya gelelim. Buradan alalım dedik simitimizi. Bizim eve biraz uzak kalıyor. Buraya yakın.
İnsanlar işi biliyor ama buradakiler var ya.
Baya çok güzel oluyor bunların simiti.
Bir de mesela şey var. Her şeysi gözünün önünde. Ne kadar temiz olduğunu görebiliyorsunuz.
Hı hı.
Hani hijyen konusunda ne kadar dikkat ediyorlar. Her şey gözünüzün önünde. Adamlar hani şeyi kapatmamışlar. Pişirme yerini ve hamur yaptıkları yerleri kapatmamışlar. Çok hijyenik duruyor.
Aynen öyle.
İçimiz rahat yani çünkü biz normalde dışarıdan hiçbir şey alıp yemiyoruz.
Hı hı.
Yani genelde paketli olmayan hiçbir şey almıyoruz.
Zaten alışveriş videomuzda görmüştünüz. Yani paketli değilse almıyoruz. Paketli olanları da kapıda söküyorduk zaten. Uf.
Şu an yorgunluktan konuşamıyoruz. Güneş bizi çarptı.
Benim gözlüğüm olmadığı için güneş beni daha da etkiliyor.
Ay, almadın mı?
Güneşe dayanamıyorum. Güneşe bakamıyorum. Birazcık güneşe baktığımda hapşurmaya başlıyorum. Böyle defalarca defalarca.
<laughs> Çok garip oluyor o da zaten. Hapşi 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 diye. Ay.
O yüzden gözlerimi kısmamın sebebi ondan.
Orada şok mu varmış?
Evet.
Şok yoktu ki orada.
Şey açıldı.
Aa.
O da şey küçük şok. Hepsinin en küçüğü.
Minnak şok açılmış.
<laughs> Minik.
Orada A101 vardı değil mi?
Bir şey yapayım var. Mini şok açıldı oraya.
Gireriz bakarız orada da ne var diye. Ay yorulduk arkadaşlar, yemin ederim. Gölge olunca daha güzel.
Ay. Taşı ellerinde.
Arkadaşlar biz çıktık. Marketten eve doğru gidiyoruz şimdi yine. Ellerimiz doldu. Bu teoriyi her seferinde destekliyorum.
Aa,
Açken markete girmeyin. <laughs> Vallahi sabahın köründe ne bulduysak aldık. Ay. Ama bir şeyi çok sevdim orada. Bambu fincan takımı vardı.
ben almadım.
Kahve fincanı takımı. Almadı bana ya. Yok şaka. Çatlağı vardı kenarında. <laughs> O yüzden bir tane kalmıştı zaten, o da açıktı. Çatlağı da vardı büyük bir ihtimal, o yüzden kalmış zaten. Of, bu şekilde.
Ama abi ben açıktı ben ya.
Değil. Ay. Neyse arkadaşlar, biz varmak üzereyiz.
Evet biz geldik.
Evet.
Neredeyse. Çok az kaldı. Aha benim su kabağım çok büyümüş. Sabah daha güzel gözüküyor.
Aynen, belki çekeriz sonra onu da size. Kapatıyoruz şimdi.
Onun tohumunu şeyden bulmuştum. Bilecik'in bir köyünden gidip almıştım.
Ama bu sene nedense İstanbul'da hiçbir şey yetişmediği için o da o kadar yetişmedi.
Ama yetişmiş yine de ya.
Bir tane var. Ama o bir tanesinin çıkmasına en çok neye seviniyorum? Onun tohumlarını yeniden alacağız.
Tohumlarını aynen yeniden alabileceğiz.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Azerbaycan'da annem de dikti.
Hı hı.
Belki ondan çıkar.
<laughs> O da çıkabilir. Annemin eli bereketlidir. Ne ekse çıkıyor. Güzel çıkıyor bir de. Aloe veramı da annem ekmişti. <sighs> Dev kadar oldu. Bir sürü de yavrusu oldu. Hala onun saksısını değiştirmedik bu arada. Değiştirirsek haberiniz olacak zaten.
Onu değiştirmek çok zor olacak.
Ha?
Onu değiştirmek çok zor olacak.
Niye ki?
O kadar nasıl yapacağız tabii? <laughs> Ne kadar büyük almamız lazım. Aldıkça büyüyor.
Aynen aldıkça büyüyor. Her tarafından çıkıyor maşallah. Diyelim de <laughs> kurumasından iyidir. Oh, hadi arkadaşlar biz kapatalım, eve varmak üzereyiz artık. Sonra görüşürüz. Uzun zaman olmuş beraber bir yerlere çıkmayalı.
Sabiş'i ilk defa minibüse bindireceğim.
Şok.
Aylar sonra.
Şok şok şok.
Otobüs de tercihimiz olabilir. Sırf binsin diye bineceğiz ha.
Vallahi evet. Nereye gittiğimizi söylemeyeceğiz. Sürpriz olsun. <laughs> Gelecekte eğer istediğimiz aynen söyleriz.
Net kararlaştırırsak söyleriz.
Şimdilik sürpriz olsun.
Hı.
Böyle iki bıdık. <laughs> Aynen eller birleşti.
Yollara düştük.
Pamir'i anneme bıraktık. Çıktık. Aylar sonra ilk kez. <laughs> Benim ellerim temiz ya, benim elimi kullanıyor. Ne yapacağım, bunu mu yapacağım? Heh. Oldu mu?
Oldu.
Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada makyajsızım. Ama dedim zaten maske takacağım. Yüzüm zaten belli olmuyor. Saçlarım da öyle kıvırcık saldık. Böyle çıktık.
Biz gidiyoruz. Ben şu an yola odaklanıyorum.
Gidiyoruz.
<laughs> Minibüs mü gelecek, otobüs mü gelecek? Sabiş hangisine bindireceğim diye heyecanlanıyorum birazcık.
<laughs> Bakalım.
Aa, motora bak.
Haydi şimdi kapatıyoruz. Oo. Bak sen de ondan alayım diyorsun. İyi ki almıyoruz.
Niye?
Kötü baksana onlar sürünce ben küfür ediyorum. Sesleri beni deli ediyor. Hadi arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Sonra görüşürüz. İnşallah çıktığımız yol uğurlu olacak.
Görüşürüz. İnşallah.
Sonrasında sizlere de açıklayacağız. Otobüsteyiz.
Sabiş otobüse bindirdim.
<laughs>
Nasıl bir duygu?
Berbat. <laughs>
Kaç ay sonra?
9 yok. Evet 9. Yok. İşte Ocak'tan sonra kaç oluyor? 7. 7 ay. Pamir kadar. <laughs>
<laughs> Ve ondan öncesi de vardı.
Ondan, evet ya, ondan önce de hamile olduğum için binemiyordum. İnsanlar bu konuda gerçekten çok kötü oldukları için yani kusura bakmasınlar şimdi beni izleyenler varsa onların içinde de. Gerçekten o dönemde insan bunu daha iyi anlıyor. Ben her seferinde herkese yol verirken hamile halimle otobüse binerdim. Umurlarında olmazdım yani. O yüzden otobüse binemediğim için ayakta duramıyordum. Benim belimde sorunum vardı hamileliğim boyunca. Bir gün bunun sohbetini ederiz sizinle. O yüzden taksiyle gidip geliyordum. Kasım'dan itibaren yok ya. Çalışırken de gidip geliyordum değil mi? Yani nereden baksanız bir sene olmuştur. <laughs> 9 ayı geçmiştir yani ben taksiyle gidip gelmiyorum. Ay, otobüsle gidip gelmiyorum.
Bizde şöyle bir şey var. Küçücük kız da olsa o kız ayakta kalmasın diye yaşlı adam oturuyor olsa kalkar o kıza rahat yer verir. O kız rahat etsin.
Ama herkes aynı değil. Bizim Azerbaycan'da da öyledir mesela. Tabii ki herkes aynı değil. Her yerin iyisi de var, kötüsü de var ama İstanbul'da <laughs> kötü daha çok galiba.
Ya bize denk gelenler hep kötü herhalde.
<laughs> Yani ben bir gün bile hatırlamıyorum biri kalksın bana desin ki hamilesin buyur gel otur diye. Yani buradan da bir şey olsun diyeyim, hani gerçekten insan dayanamıyor. Düşünün, sırtınızda bir çantanın ağırlığına siz dayanamazken kadınlar sırtında çanta, karnında bebeğin yüküyle beraber ayakta durmak zorunda kalıyor.
Yani en azından daha duyarlı olabiliriz.
Duyarlı olun. Bana olmadınız bari diğerlerine olun.
Hani hamilelere, yaşlılarımıza yer vermeliyiz.
Aynen.
Yani çünkü gerçekten
Çocuklu bayanlar hele, onlar hiç ayakta duramıyorlar.
biz genç halimizde hani hasta değilsek ya da rahatsız değilsek ya da bir engelimiz yoksa hani yer vermeliyiz. Çünkü biz dayanamazken onlar hiç dayanamıyor. Yarın bir gün biz de yaşlanacağız. Bizim de yaşlılarımız olacak. Bizim de annemiz babamız var. Hani bir engelimiz yoksa, hani bunu belirtiyorum, bir engelimiz yoksa yer verelim bence. Çünkü daha kültürlü, daha sağlıklı bir toplum anca bu şekilde olur.
Aynen. Neyse biz şimdi gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Yine biz. <laughs>
Evet. Yine biz.
Yine biz, yine biz, yine biz.
Kafamız karıştı ama iyiyiz.
Aynen. Bir bilgilendirme için gittik. Güzeldi yani. Bilgilendirmeleri de güzeldi. Biraz düşünmemiz gereken işler var.
Çin içerisinde bir Ali Cengiz oyunu var ama ne oluyor gibiyim.
Gibi.
Gibi gibi. <laughs> Sizinle paylaşacağız sonra.
Bakacağız, göreceğiz.
Şu an sizin için deniyoruz.
Olduğunu.
<laughs>
Aynen. Çok işimize yararsa size de söyleriz ne olduğunu.
Biraz şey iyidir. Ne derler ona? Neydi o?
Stres. Yok, merak.
Yok ya. Yok.
Ne?
Gizem. <laughs> Gizem.
Ha, gizem.
Gizem. Aa bak hani yukarıda şey sallanan hamak şeklinde.
Ha, oraya öyle bir yere koymuş ki. <laughs>
<laughs> Biraz gizem iyidir. Eğer her şey yolunda giderse, eğer istediğimiz şeye ulaşırsak, belki de bu videoyu yerleştirdiğimizde artık olmuş olacaktır.
Evet.
Onu da bilemeyiz. <laughs> Çünkü bu video bayağı sonra yüklenecek olan bir video. Şimdiden <laughs> çekiyoruz. Dediğimiz gibi biz günlük vloglarımızı cumartesi pazar yaptığımız için.
Hepsini toplu bir şekilde yapıyoruz.
<laughs> Aynen. Bu arabalar bize izin vermiyorlar yolda yürümemize. Çıktık minibüsten, çok yukarıda indik.
Biraz yürüyelim dedik.
Yürüyerek inelim dedik. Çok güzel hava var ama temiz. Bir de park var burada.
Havalar serin.
Parkın yanından iniyoruz direkt. Güzel ağaçların, yeşil yeşil ağaçların kokusu geliyor.
Burası Yeditepe Üniversitesi.
Bir de sonbahar yaklaşıyorum diyor sanki, değil mi? Güneşe baksana, kızıl kızıl.
Ama hala yakıyor. <laughs>
Hala yakıyor. Gündüzleri hala yakıyor. Sabahki hava nere, şimdiki hava nere?
Akşamları serin oluyor.
Ama
O yüzden birazcık hani nasıl diyeyim size, gittiğim <laughs> hala su kabağındayım ben. O yüzden olmadı. Bu sene hiçbir şeyin tadı olmadı ya.
aynen bu sene biz hiçbir şekilde tatil yapamadık pandemi yüzünden.
Gerçekten.
İnsanlar nasıl tatil yapıyorlar onlara da hayret ediyorum gerçi.
Ya şu an parkta oturuyorlar. Yerlerde oturuyorlar. Şimdi kalkıp eve gidecekler.
Yerde oturuyor.
Hani bizim çok pipirik değil yoksa onlar mı çok dikkatsiz?
Hiçbir yere elimi sürmeyeyim diye resmen beni takla attım. Ah, bu şekilde şimdi ileride bir A101 var. Oraya da gideceğiz.
Gideceğiz mi?
<laughs> Çıkmışken tam olsun. Bir göz gezdirelim şuraya buraya.
<laughs> Market turumuz var.
Ha, kelebekmiş, ben de o ne diye bakıyordum.
Aa, sana şuna bak. Citroen C1. Ne kadar farklı.
C1. Bak güzelmiş ha. 4 kapılı bir de. Minnak. Bagaj da küçük ama olsun. Şöyle buna baktık <laughs> arkadaşlar şimdi. Bu şekilde.
Aa,
Aa, güzel binaymış. Siz de görün. Rengini.
Mavi Konak.
Maviş maviş. Adı da Mavi Konak.
Tüh, A101 bir üst sokaktan.
Seni öldürürüm. Hayır bak orada.
<laughs>
Ben dedim alt sokaktan inelim dedi. Yok bu taraftan inince A101'in üstüne çıkıyoruz dedi.
Kendi ayağıma sıktım. <laughs> Orada da çeşme var hayatım.
<laughs> Öyle miymiş?
Hı.
Kendi ayağına.
Yok canım. Öyle olsa seni niye getireyim burada? Alt sokaktan giderdim. Bir daha sen yukarı çıkmazdın.
Neyse arkadaşlar ben şimdi kapatayım. Kolum yoruldu çünkü.
Ben elime alınca heyecan yapıyorum.
Aynen. Aa, balkona ne güzel şey yapmışlar bak.
Dolap mı?
Dolap. Ben dolap manyağıyım bu arada. Onu da söyleyeyim de buradan.
Dolabım olsun da nasıl olursa olsun.
Aynen, dolap olsun yeter ki. Yani içini doldurmak bana kalsın. Sonra da oturup onun stresine giriyorum. Bunun içine ne koysam acaba diye. Yoksa alıyorum. Bu sefer fazla <laughs> alıyorum. Yeni bir dolaba ihtiyacım oluyor. Bu şekilde.
Hı.
Şimdi kapatıyoruz.
Evet. Şimdi
Gördüğünüz gibi su içiyoruz. <laughs> Sağlıklısı da o zaten. Suyun yanına da bugün hiç özenmedik. Bu şekil.
direkt o dolaptan <laughs> aldığımız gibi.
Dolaptan <laughs> aldığımız gibi saklama kaplarında, torbasında, şurada burada. Önümüze dizdik, yiyoruz ve çizgi film açık orada, o kendi kendine oynuyor.
Ben sadece bana ses gelmesi <laughs> yeterli. Neyin sesi geldiği önemli değil.
Aynen. Bizi görsünler. Heh.
Ben rahat edemiyorum. Hani televizyon evde otursak da televizyon çalışacak. Televizyon çalışacak. Oradan bir ses gelecek. Bir kalabalık gelecek.
Aynen.
Galiba sanırım ben gürültüye alışmışım.
Uyanır uyanmaz bazı sabahlarda ben mutfaktayım. Gani yanıma geliyor, bir bakıyorum ki salondan güm diye bir ses geldi. Ne oldu diyorum, artık alıştım da. İlk zamanlarda şey dedim, ne oluyor diyordum. Televizyonu ben açtım diyor, korkma. <laughs> Ne bileyim işten geliyordu. Bütün gün mesela ben televizyoncu değilim mesela. Müzik açarım dinlerim, ne bileyim kitap okurum falan. Yani televizyon açık mı değil mi çok da dikkat etmiyorum açıkçası.
Ben de izleyen değilim, dinleyen de değilim.
İzlemiyor aynen. Ya ben balkona çıkarım, serinse hava güzelse balkonda otururum.
Sadece
Eve gelir hani hiçbir şey yapmaz. Direkt o tuşa basar geçer gider. Ne açık ne izleniyor ne var orada hiç dikkatini çekmez.
birazcık ses olsun herhalde yatıştırıyor beni.
Diyorum Gani niye yapıyorsun? Ses olsun diyor. Benim sesim yetmiyor.
Yetiyor da o ayrı bir gürültü olsun orada.
Nereden geldik bu konuya ya?
Ne bileyim.
Çenemiz düştü bizim ben valla. Yorgunluk çenemize vurdu.
Hı.
Arkadaşlar bu arada annem bir güzel yemek yapmıştı.
Doya doya yedik. Şu an <laughs> ondan halsiziz biraz da.
Aynen. Kaplarımızı da doldurduk <laughs> geldik.
Ne yapmıştı?
Nohutlu.
Etli nohut yapmıştı.
Bir de bir şey var.
Makarna yapmıştı.
Sos.
Sonra soslu türlü yapmıştı.
Güzeldi.
Bir de haşlama yapmıştı. Et haşlama. Müthişti.
Hani bir laf var ya, babaanneme giderken babaannemden dönerken. Bir resim vardı öyle böyle. Giderken böyle çöp gibi gidiyor, <laughs> dönerken tıstım buluyor.
Gerçekten annem de bize öyle yapıyor.
Biz oraya giderken öyle gidiyoruz. Döndüğümüzde tıstımbul geliyoruz. O yüzden şu an bütün işleri yaptık ama hiç halimiz yok bir şeyler yapmaya. Benim ağzım hala çalışıyor. Şimdi dedik artık gidip uyuyalım. Sonra hatırladık ki size kapanış şeyini, konuşmasını yapmamışız.
Onu da yapalım, öyle uyuyalım dedik.
Aynen, onu da yapalım. Çünkü yarın yine pazartesi. Benim bir tane canım
Ben yarın sabah işe gideceğim. İşe gideceğim.
<laughs> İşe gidecek yine.
Ama Allah'tan ki işimi severek yapıyorum ve işteki insanları severek bu işi yapıyorum.
Aynen, sağ olsunlar, Gani'nin doğum gününde kutlamışlar. Pasta almışlar, mutlu olmuştu.
Evet.
Böyle. Sağ olsunlar.
Şaşırmıştım.
Buradan onlara da çok teşekkür ediyorum. Benim bir tanemi çok seviyorlar. Aileden sayıyorlar.
Biz de onları çok seviyoruz. Onları aileden sayıyoruz.
Aynen. Şu pandemi bitse de. <laughs> Onlara bir güzel masa açarız.
<laughs> İnşallah.
İnşallah. Bu şekilde arkadaşlar. Biz şimdi gidelim, uyuyalım, bir güzel dinlenelim. Yarın güzel bir gün bizi bekliyor. Yeni umutlar. Yeni bir gün. Değil mi?
Her şey güzel olacak.
İnşallah. Bu da şey gibi oldu, slogan. Slogan. <laughs> Slogan gibi oldu. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmuyorsunuz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Lütfen. Kendinize tekrar diyoruz, çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
<laughs>